Sayın hocam merhabalar. Klasik gitar öğreniyorum bir. Dördüncü hafta ikinci ödevini hazırlamaya çalışıyorum. Burada e, bahsetmiş olduğunuz iki özellik vardı. Bir notanın yanına nokta konduğunda notayı değeri kadar, değerin yarısı kadar uzatıyor. Yani iki vuruşluk notanın yanına nokta koyduğumuzda üç vuruşluk bir nota oluyor. Yani bir, iki saymamız gereken bir, iki, üç diye saymamız lazım. Ayrıca sus işareti, bir vuruşluk sus işareti var. Bir nota her iki vuruşluk ise yanına nokta koyduğumuzda bir, iki, üç, üç ve dördüncüsü sus. Yani nasıl tanımlamıştınız? Müzikte ses ürettiğimiz gibi sessizlik de müziğin içerisindedir. Şimdi dördüncü hafta ikinci ödevinde göstermiş, vermiş olduğunuz e, kitabın e, on üçüncü parçasını çalmaya çalışayım. iki, üç, sus. Do, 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 re, mi, iki, re, re, mi, re, do. Do, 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 re, mi, re, do, mi, re, re, do. Üç, sus.